Merhaba, bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta e, inanılmaz bir karşınızda. Bugün sizlerle birlikte e, on dakika ve on saniyede Osmanlı gemisi yapacağız arkadaşlar. Bakalım e, gördüğünüz bu noob dertli bu gemi yapacak mı arkadaşlar? Hazırsanız videoya geçelim. Evet, video geçmeden önce şunu demek istiyorum arkadaşlar. Şu köşe e, on dakikada bir gemi yapacağız. Osmanlı gemisi. Şurada bir dakikada, şurada on saniye yapacağız arkadaşlar. E, bakalım ha, becerebileceğiz mi on saniye? on dakikada bir dakikada ümitliyim ama on saniyeden hiç, hiç, hiç ümitli değilim arkadaşlar.
Allah Allah.
Ee, hazırsanız videoya geçelim. Bir de şunu demek istiyorum. Sağ alta ya da sol alta köşeye e, şeye koyarım ben. E, neydi lan onun adı?
Tutuyor her bir bakışın.
He, saat saacını koyarım, koyarım arkadaşlar. Ve hazırsanız video geçelim. Video geçmeden önce şunu demek istiyorum. Kanalıma abone olmayı, videoyu unutmayın arkadaşlar. Adım adım iki yüz elliye gidiyoruz. Ve istediğiniz bu küçük küçük challenge'ler varsa onlara yazabilirsiniz. Lafı uzatmadan videoya başlayalım.
Ulan dertli yapamazsam vallahi seni döverim ha.
Evet geldik arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar e, laf uzatmadan direkt e, on dak on dakikada bizim şeyimizi başlayalım arkadaşlar, e, şeye e, gemiye. Şimdi hocam ben diyorum ki arkadaşlar bu geminin bir ilk baş şu altını bir yapalım. Şimdi e, on dakika olduğu için biraz rahat davranacağım. Yani diğerlerde çok hızlı davranacağım. bir dakikada ve on saniyede. Lan on saniyede nasıl yapacağız ya, Allah Allah. Lan dertli lan dertli. Şimdi şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Bu e, geminin alt kısmı yani. Bakalım becerebileceğiz mi? E, diğer serileri de izleyebilirsiniz arkadaşlar. Onlar da güzel bir seri oldu yani benim hoşuma gidiyor. İ button'a koyarım bunları. Şimdi hocam bu geminin alt kısmı. Şimdi biz bunu direkt bir hızlıca bir şeye dolduralım. Gelelim.
Fıtı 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 fıtı. Fıtı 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 fıtı.
Evet geldik arkadaşlar. Ee, şimdi de şöyle şunları bir dolduralım. Ee, şunları doldururken de şunu demek istiyorum. Ee, gemiyi fazla büyük yapmayacağım. Ee, bu, bu ideal büyük büyük Allah Allah.
Çöp var, bilmem ne var. Anladın mı?
Yeterdir bence yani. Ee, elimden gelecek kadar e, üst kısmında da şey yapacağım. E, Türk bayrağını yapacağım.
Ben Türk milliyetçisiyim arkadaş.
Böyle Osmanlı gemisi güzel bir şey olacak. Hadi hadi hızlı hızlı. Benim adım dertlidir, çalışırım gece gündüz, bana diyorlar dertli, bana diyorlar dertli. Derdim derdimden bitmez, benim adım dertlidir, derdim derdimden bitmez. Güzel oldu ha, vallahi bir gemiye benzedi yani. Hala lan dertli, helal lan, bir şey yaptın sonunda abi, bir şeyi benzettin.
Ey! Frrrr, okay! An Ananı sikeyim. Para in den Jeans, Muko macht den Beat und das ballert in den Streams. K K zwei, radikaler Style, ich hab abgefuckt.
Evet geldik arkadaşlar, gördüğünüz gibi geminin alt şeyini yaptık. Ee, bu arada on beş altıda arkadaşlar şunları koyarken e, hangi oyunları çekeceğimiz varsa istediğiniz oyunlar yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. E, şunları şuraya koyarken şunu demek istiyorum. Şuraya e, şey koyacağım, bu geminin uzun çubuk var ya, onu koyacağım. Bakalım onu nasıl yapacağız ben de bilmiyorum. Şu çitlerle onu, onu yapmaya çalışacağım.
Şimdi bakalım süreye de geçirmeyelim lan, on dakika dedik ya, hile yapmak ondan sonra anasını satayım. Tamam.
Lan ne ara beş dakika oldu anasını, Allah Allah.
Heh. Şimdi arkadaşlar ben diyorum ki şuraya geminin şu yelkenlerini mi koyalım. Bu ne lan? Uçuyor anasını satayım ya. Heh, dur şöyle koyalım. Heh, tamam. Tamam şunlar. Arkadaşlar bu geminin yelkenleri, haberiniz olsun yani buraya bir yelkenleri kattık. Şimdi bir saniye hocam. Bu yeter bence bu yelkenler için. Aynen.
Nasıl yapacağız? Nasıl yapacağız? Aynen şuradan şunu şöyle yaparsak. Aynen.
Evet geldik arkadaşlar. Ee, bu gördüğünüz gibi geminin yelkeni arkadaşlar. Hatta şuraya da e, şeye koyalım bir. İşte şunu şu, şunları koyalım. Şimdi de şuraya yapacağız. Ee, bunu birazcık daha büyük yapalım bunu. Allah Allah, yine aynı hata yaptık ya. Şimdi hocam şunu şöyle yaparsak. Aynen. Bunu biraz daha büyük yaparız. Aynen. Evet geldik arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi gemiyi yaptık şimdi e, yelkenleri. Şimdi zamanımıza e, çok, çok az kaldı. dört dakika bir şey kaldı. Şimdi ben diyorum ki arkadaşlar bu geminin şu yanlarına hani o şeyler vardı. Neydi lan bunların adı? İşte bu neydi lan bunun adı? Neyse. Şu şeyi yapalım arkadaşlar, şu geminin şurasını. E, aşağıda e, geminin işte insanların sürdüğü şeyler işte küreklerle onu yaptık arkadaşlar. Aynen güzel oldu, güzel güzel. Aynen. E dediğim gibi bu arada kanalıma abone olmayı, video beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben diyorum ki bu e, şu geminin şurasını bir atlan, yani şurasını bir ço- çoğalt, çoğaltıralım. Aynen şuraya şöyle şöyle yaparsak. Tamamdır arkadaşlar, biz buraya yaptık. E, buraya da hatta biz bir sandık koyalım. Sandıktan sonra köylüyü de koyalım buraya. İşte Osmanlı savaş şeyi olur gibi. Aynen bir saniye dur. Evet e, bu da arkadaşlar gemideki işte savaşanlar diyelim size. Savaşanlar. Şimdi de ben diyorum ki arkadaşlar buraya e, tam şeye koyalım diyorum. İzninizle şu kaçmadan buraya biz bir e, şunu koyalım. Şunu da e, şey diye yapalım, hani nasıl desem. Top, topun ucu gibi görün. Aynen bu topun ucu gibi görün arkadaşlar. Bu topun ucudur. Tamamdır. Şimdi başka da bir şey yapmamıza gerek var mı ya? O, kaç saniye kaldı bakayım bir. Son iki, iki, saniye, iki dakika kalmış. Başka bir şey yok ya. Bence güzel oldu ya gemi. Ha, ne diyorsunuz? Hiçbir şey yapabilir miyiz? Düşünelim bir.
Lan çekilin lan. Allah Allah, tiplere bak ya.
Arkadaşlar biz bir yatalım gelelim. Evet geldik arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi buraya da bir merdiven koyalım. Ee, gemi bence oldu, güzel oldu yani. Şunu da şuradan göstereyim arkadaşlar. Ee, gemimiz böyle oldu. on dakikada bence güzel yaptık gemiyi. Ee, gemiyi tanıtırsak işte burada e, burada nasıl desem bombalar, bomba sandığı var arkadaşlar. İşte geminin burası yelkenleri. Burası da işte bomba, işte karşıdaki şeylere bomba atıyor arkadaşlar. Evet şimdi arkadaşlar bir dakikaya geçelim. Sonra on, on saniye yaparız. Sonra da videomuzu yavaş yavaş sonlandırırız arkadaşlar. Hazırsanız bir dakikaya geçelim.
Evet geldik arkadaşlar. Ee, arkadaşlar ben şöyle bir şey demek istiyorum. Şimdi zaten e, o bir dakikada yapacağımız için kısacası hemen başlayalım. Ee, ben diyorum ki yani gemiye bir de, değil de böyle küçük bir yelken ya da tekne olur ya, böyle küçük kayık kayık. Onun gibi bir şey yapacağım arkadaşlar buraya. Haberiniz olsun. E, çünkü bir dakika var yani, bir dakika nasıl yapacağız ya, Allah Allah.
Allah Allah ya Rabbi ya Resulallah.
Şimdi şunları hızlıca bir katalım. Şimdi hocam ben diyorum ki buraya, lan bura lan. Neyse dur, böyle de olur. Dur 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 dur.
Bana diyorlar dertli derdim derdimden bitmez, çalışırım gece gündüz ailem için. Bana diyorlar dertli derdim derdimden bitmez, bana diyorlar derdim.
Evet geldik arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, tek, gemimiz de böyle oldu. Yani küçük bir tekne gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Hatta biz şuna bir flama koyalım, sonra on saniye geçelim. Evet gördüğünüz gibi arkadaşlar bir dakikada da bence güzel bir gemi yaptık. Ee, şimdi de arkadaşlar kronometreyi açacağım. on saniyede bakalım e, şey yapabileceğiz mi e, gemiyi. Ulan o ilk baş şunu, şunu demek istiyorum arkadaşlar. E, bir düşüneyim bir. Ondan sonra da bir şey yapayım arkadaşlar gemiyi. Şimdi on saniyede nasıl yapacağız? Şimdi on saniye şöyle şöyle yapacağız. Şöyle yapalım. Evet hazırsınız arkadaşlar, on saniye gemi yapacağız. E, kronometreyi başlatıyorum. Ya Allah bismillah. Hadi hadi.
Hocam hocam hızlı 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 hızlı. Lan hızlı lan hızlı lan. Hata yapma lan. Hızlı hızlı hızlı. Hı. Tamam.
Evet arkadaşlar, on saniyede en fazla böyle bir gemi yaptık. Umarım videomu beğenmişsiniz arkadaşlar. Benim hoşuma gitti çekerken, kısa ve öz video oldu arkadaşlar. Size şimdi bu gemileri tanıtalım. Yavaş yavaş videonun sonuna gelelim. Evet, Dertli'nin mükemmel şaheser gemileri. on saniye. bir dakika. Ve on dakika.
Hemen engellendin. Hemen engellendin koçum.
Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. E, Cidden ben çekerken çok güzel video oldu arkadaşlar. Eğlenceli video oldu. Umarım siz eğlenmişsinizdir. E, cidden videoyu beğendiyseniz ikinci bölümde de ne hangi şey yapmamı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Hatta yorumlarda şunu da yazabilirsiniz. İşte abi hangisi güzel olmuş diye, hangisini beğenmişsiniz arkadaşlar yorumlara yazabilirsiniz. E, bence e, bir dakika on dakika güzel oldu ama on saniye fazla güzel olmadı. E, yorumlara cidden yazmayı yazabilirsiniz arkadaşlar. Benim bu kadar. Diğer videoda görüşmek üzere. Bye bye.
Noob Dertli bir şeyi de becerdin ha.